Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda sizlerle yeniden beraberiz. Bugünün konusu benim için çok önemli bir konu olan ve toplum içinde çok önemli olması gereken kitap okumanın faydaları konusu. Kitap okumak günümüzde hala daha boş vakit uğraşı, bir hobi olarak değerlendirilmekte. Fakat arkadaşlar kitap okumak bir sözde de belirttiği gibi gerekliliktir. Biz toplumlardan veya insanlardan şu insan gelişmiştir veya şu toplum gelişmiştir diye belirtirken tam olarak neyi kastederiz arkadaşlar? O insanın beyninin, zekasının, zihin yapısının gelişmiş olduğunu kastederiz. Hiçbir toplum için şunu söyleyemeyiz. İşte şu toplum kas yapısı çok gelişmiş olduğu için gelişmiş bir toplumdur diyemeyiz. İşte kitap okumanın önemi burada daha da iyi anlaşılmakta. Günümüzde insanlara sorduğunuz zaman işte kitap okuyor musun? Veya vakit bulabiliyor musun? Dediğimiz zaman aslında ne kadar acıdır. Vakit bulabiliyor musun? Sözü ne kadar acıdır kitap okumaya. İnsanların şöyle dediğini duyabilirsiniz arkadaşlar. Hiç vaktim yok. O kadar çok koşturuyorum ki, o kadar çok işlerle e, yoğunum ki kitap okumaya vakit bulamıyorum derler. Fakat bunu söyleyen insanlar günde emin olun ki en az beş saat sosyal medyada geçiriyorlardır. İşte bu da düzenin ne kadar bozuk ve çarpık olduğunun ve bizim de zihinlerimizin ne kadar artık farklılaşmış olduğunun göstergesidir. Kitap okumanın faydaları konusu adı altında tam olarak arkadaşlar on sekiz maddeyi toparladım, derledim. İnternete baktığınız zaman otuz madde olarak işleyenler var, beş maddeye indirgeyenler var, pek çok farklı farklı makaleler var. Yani pek çok farklı farklı faydaları saymışlar. Tabii ki faydalarını saymakla bitiremeyiz. Fakat ben on sekiz madde içerisinde ve her maddenin de kendi içerisinde farklı farklı maddeleri birleştirmek suretiyle arkadaşlar aslında pek çok faydasını bugün sayacağız. Faydalarını saymakla başlayalım. Dediğim gibi bitiremeyiz fakat birinci maddeyle başlayalım. Kelime haznemizi geliştirir arkadaşlar. Kelime haznemizi geliştirmesi demek bizim daha iyi konuşabilen, daha iyi yazabilen bir insan olmamız demektir. En beğenmediğiniz kitaplarda bile bilmediğiniz pek çok sözcükle karşılaşabilirsiniz. Bu sözcükler sizin dağarcığınıza katılır ve siz artık daha farklı düşünen, daha farklı konuşan ve yazan bir insan haline gelirsiniz.
İkinci madde. Hayal gücünüzü geliştirir arkadaşlar. Kitaplar gerçekten de hayal gücünü geliştirme konusunda paha biçilemez bir hazinedir. Filmlerden örnek verelim. Şimdi film izlediğiniz zaman arkadaşlar her şey nettir, sabittir değil mi? Mesela karakterin kim olduğu ortadadır. Filmin geçtiği yerler bellidir. Filmin e, replikleri, konuşmaları, her şey size bir paket program halinde verilir. Yani size çok fazla düşünme imkanı verilmez. Şimdi fantastik filmlerde belki evet birazcık ufkunuzu genişletebilir, hayal gücünüze eklemeler, katkılar yapabilir. Fakat normalde filmler paket program gibidir. Hayal gücünüze çok fazla bir katkıda bulunmaz. Fakat kitaplar bunun tam tersidir arkadaşlar. Okuduğunuz her kitapta siz o ortamı, o karakteri, atmosferi, her şeyi arkadaşlar kendiniz yaratırsınız. Düşüncelerinizle, hayal gücünüzle yepyeni bir evren oluşturursunuz. İşte kitap okumak hayal gücünüzü inanılmaz boyutlarda geliştirecektir. üç. Arkadaşlar, hafızayı geliştirir. Beynin pek çok bölümünü, hatta neredeyse tüm bölümlerini aktif ve canlı tutan bu okuma alışkanlığı, demans gibi arkadaşlar veya onun alt kolu olan hepimizin bildiği Alzheimer, Alzheimer gibi hastalıklardan insanı korur. yüzde yüz önler diyemiyoruz fakat neredeyse yüzde yüze yakın bir şekilde insanın bu tip e, zihinsel hastalıklara yakalanmasını engeller. dört arkadaşlar, ruhsal ve psikolojik açıdan sizi geliştirir. Kitap okuyan bir insanın depresyona yakalanmadığı veya yakalansa bile depresyondan çok çabuk kurtulabildiği araştırmalar sonucunda kanıtlanmıştır. Edinburgh Üniversitesi'nin yaptığı araştırmalara göre de stresi arkadaşlar yüzde altmış oranında azaltır. Günde yaklaşık otuz sayfa kitap okuyan birisinin stresi yüzde altmış oranında azalacaktır. Bunun ne kadar büyük bir rakam olduğunu tahmin edebilirsiniz. Aynı zamanda mutluluk hormonu dopamin salgısını artırır arkadaşlar. Bu da gerçekten mükemmel bir e, faydadır. Gerçekten mükemmeldir. Beşinci e, maddemiz arkadaşlar, iletişim becerilerinizi arttırır, sosyalleşmenizi sağlar. Aslında hepimizin bildiği bir yanlış. Kitap okuyan kişi asosyaldir veya asosyal olmak zorundadır gibi temel bir yanılgıya düşeriz. Aslında durum bunun tam tersidir arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. otuz gün boyunca gezen bir insan düşünün. Restoranta gitsin, bara gitsin, kulübe gitsin, işte eğlensin, insanlarla hep iç içe olsun arkadaşlar. Aynı kişi otuz gün boyunca sadece kitap okusun. Ve bu otuz günün sonunda hangisi daha sosyal bir varlık haline gelmiştir dersiniz? Araştırmalara göre kitap okuyan arkadaşlar. Kitap okuyan insanın başka insanlarla iletişimi, diğer insanlarla olan konuşması, sosyalliği son derece gelişmiş olacaktır. Ve arkadaşlar, altıncı madde. Hayatımıza farklı bir pencere açar. Demin de bahsettiğimiz gibi okuduğumuz kitaplar bizi bambaşka yerlere götürür, bambaşka diyarları bize gezdirir. Bambaşka karakterlerin hayatlarını deneyimleriz. Ve aslında tecrübe kazanırız. Hiç yaşamadığımız tecrübeleri kitaplardan kazanabiliriz. Bu da bizi bambaşka yeni insanlar, hayata karşı bambaşka bakabilen farklı bireyler haline getirecektir. Bu da mükemmel bir özelliktir. Yedinci madde, kendimizi ifade edebilme becerimizi arttırır arkadaşlar. Nedense günümüzde iletişimlere bir bakın arkadaşlar. Büyük bir iletişim sorunu var. İnsanlar birbirlerini anlamıyorlar. İnsanlar kendilerini ifade edemiyorlar veya yanlış ifade ediyorlar. Pek çok kavganın, tartışmanın temeline bakarsanız kendinizi ifade edememe sorunu olduğunu görürsünüz. Beyaz demek isterken kendinizi ifade edemediğiniz için, doğru cümle ve kelimeleri seçemediğiniz için siz ona siyah diyorsunuz bir şekilde. Ve karşı tarafta tabii ki de sizin beyaz demek istediğinizi anlamıyor ve siyah olarak algılıyor. İşte bu ifade edebilme, kendimizi anlatabilme ve doğru aktarabilme yeteneğimizi kitaplar sayesinde son derece geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Ve bir şey daha örnek vermek istiyorum. Argo konuşmak. Kendisini yeterince ifade edemeyen insan, kelimeler ile bunu sağlam, sağlayamayan insan arkadaşlar genelde argo konuşur. Her cümlenin ortasına sonuna bir küfür ilave edebilir. Günümüzde zaten çok yaygındır. Siz de dikkat etmişsinizdir. İşte arkadaşlar, kitap okuyan insan kendisini o kadar iyi ifade edebilir ki argo hiçbir kelimeye gerek duymaz. Çünkü argo konuşmak ve argo kelimelere ihtiyaç duymak tamamen bir arkadaşlar yetersizlik sonucunda oluşmaktadır. Ve arkadaşlar sekizinci madde, karakter ve kişilik özelliklerimizi geliştirir.
Şimdi kitap okuyan insanlarda o kadar farklı olaylar, o kitaplardaki yaşanmış olayları, duyguları, durumları ve karakterleri deneyimlerler ki karakterleri doğal olarak arkadaşlar, düşünce sistemleri, kişilikleri çok daha gelişmiş bir hal almaktadır. Empati yetenekleri çok daha üst düzeydedir arkadaşlar. Kendilerine duydukları özgüven inanılmaz boyutlara ulaşabilir. Evet, işte boş vakit uğraşı deyip geçtiğimiz kitaplar insana neler neler katıyor. Karakter ki insanın en önemli e, yapı taşıdır toplumdaki. Kitaplar sayesinde karakterinizi inanılmaz şekilde geliştirmeniz mümkündür. Karşı tarafı daha iyi anlamanız, daha iyi hissetmeniz, kendinizi onun yerine koymanız arkadaşlar, toplum içerisinde saygın bir yer edinmeniz kitaplar sayesinde mümkündür. Ve dokuzuncu madde, hayatınızı ve sizi disipline eder. Bu öyle bir şeydir ki kitap okuyan insanlar daha dengelidir arkadaşlar, daha mantıklıdır. Hayatlarında aşırılığa çok fazla yer yoktur. Her şeyde dengeyi sağlayabilirler. Uyku düzenleri son derece düzgündür. Hayat kaliteleri son derece dengededir arkadaşlar. Kitap okumanın böyle bir alışkanlık kazandırdığını şahsen ben çok fazla düşünmemiştim. Yaptığım araştırmalar neticesinde ve kendi hayatıma da kattıklarına baktığım zaman dolaylı yoldan veya direkt yoldan insanın hayatını inanılmaz şekilde disipline ettiğini ben de bu video ile birlikte fark etmiş oldum. Ve onuncu madde arkadaşlar, her türlü bilgi ve kaynak sağlar. Zaten bu hepimizin bildiği, herhangi bir konuyu öğrenmek istediğimiz zaman, araştırdığımız zaman başvurduğumuz kaynaklar genelde kitaplar oluyor. Evet, internette de tek tıkla karşınıza sayısız kaynak gelmekte. Fakat hiçbirisi o kitabın verdiği hazzı, kitabın verdiği o doygunluğu şahsen bana vermemekte arkadaşlar. İstediğiniz her türlü konuda yazılmış sayısız kitap mevcuttur. Her türlü konuyu öğrenebilir, araştırabilir, pekiştirebilir ee, ve kavrayabilirsiniz kitaplar sayesinde. Kitapların zaten temel amaçlarından bir tanesi bilgi sağlamaktır. Ve evet, onuncu maddede de bunu dile getirmiş olduk. on birinci madde önemli bir madde arkadaşlar. Analitik düşünce becerileri sağlar. Bu ne demektir? Sizin zeka seviyenizi Öyle bir noktaya getirir ki kitap okumak arkadaşlar. Artık siz hayatınızda karşılaştığınız problemlerle çok daha kolay baş edebilirsiniz. Çok daha kolay çözümler üretebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü artık bu at gözlükleriniz tamamen çıkmış ve açılmış olur ve olayı bambaşka noktalardan görebilirsiniz. Bambaşka perspektiflerden bu sorunlar dediğimiz, bu problem dediğimiz olayları, vakaları çözümleyebilirsiniz. Kitap okumadığınız zaman size belki tek bir yol varmış gibi görünür veya iki yol varmış gibi görünürken kitap okumanın getirdiği çözümler neredeyse sayısızdır arkadaşlar, sınırsızdır. O yüzden analitik e, düşünme becerilerini geliştirmesi çok çok önemlidir. Sizin zekanızı ve I Q'nuzu ve olaylara bakış şeklinizi ve tarzınızı bambaşka noktalara getirecektir arkadaşlar. Ve on iki. Odaklanma sorununuzu çözer ve konsantrenizi arttırır. Özellikle günümüzde şimdi sosyal medyanın o kadar yaygın kullan-, kullanılması ve bizi uyaracak olan çok fazla artık, e, yan verilerin bulunması neticesinde dikkatimiz çok çabuk dağılmakta. Herhangi bir işe odaklanmaya çalışırken beynimiz neredeyse on parçaya bölünmekte. İşte falanca sosyal medyadan kim yazdı, falanca haber ne oldu, işte şu Bitcoin'in fiyatı ne oldu falan filan gibi gibi milyon parçaya bölünmüş durumdayız arkadaşlar. Çok fazla uyarıcı var. İşte kitap okumak günde yaklaşık yarım saatinizi ayırmanız neticesinde okuyacağınız kitap arkadaşlar bu sorunu ortadan kaldıracaktır. Odaklanabileceksiniz, konsantre olabileceksiniz. Yaptığınız işle yüzde yüz şekilde artık haşır neşir olabileceksiniz, kendinizi verebileceksiniz arkadaşlar. Bu da aslında bir nevi meditasyondur. Kitap okumak bir nevi arkadaşlar meditasyondur. Çünkü zihninizi, algınızı, odak noktanızı tek bir yere toplamanıza inanılmaz yardımcı olur. Genelde iyi okurlar, iyi de meditasyon yaparlar arkadaşlar. Böyle bir şeyi de kendi deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Siz de buna dikkat edebilirsiniz. Ve on üç. Yaratıcılığı arttırır. Tabii ki arkadaşlar kitap okuyan bir insanın zihninin, hayal gücünün, zekasının, ruhunun gelişmesi neticesinde yaratıcılığın da gelişmesi çok şaşırılacak bir durum değildir.
Fakat ben bunu size bir örnekle açıklamak istiyorum. Ee, kendi yaşadığım bir deneyim. Bizim bir çizim hocamız vardı. Bu hocamız diğer hocaların aksine, diğer hocalar on çizim yaparken bu hoca bir çizim yapardı. Kendisi de dekandı aynı zamanda bir üniversitede. Ve bu hoca arkadaşlar, diğerleri bir kitap okurken bu hoca on kitap okurdu. Ve hoca sordum, dedim ki hocam dedim hani az çiziyorsunuz ama çok okuyorsunuz. Bunun şeyi nedir? Fazileti nedir? Ne oluyor böyle yapınca? Hoca da dedi ki ben okuduğum kitaplar sayesinde aslında çizim yeteneğimi, yaratıcılığımı öyle bir noktaya taşıyorum ki işte o kadar kitaptan sonra çizdiğim resim asla diğerlerinin çizdiğine benzemiyor. Ve ben de bunu duyduktan sonra epey bir düşündüm, epey bir tefekkür ettim bunun üzerine. Ve arkadaşlar dediği son derece doğruydu. Çünkü aynı yöntemi kendim de uygulayarak bambaşka sonuçlar elde ettiğim kitap okumanın nelere kadir olduğunu bu maddeyle de görmeniz mümkündür. Ve on dördüncü madde, daha uzun yaşarız. Günde yaklaşık olarak yarım saat kitap okuyan insanlar arkadaşlar neredeyse iki sene daha uzun yaşamakta. Tabii zannediyorum kitap okuma sayısını arttırdıkça, yani yarım saatten bir saate, bir buçuk, iki saate çıkardıkça zannediyorum ki yaşama süresi de uzayacaktır. Bunun bilimsel olarak nasıl olduğunu bulamadım. Fakat mantık, mantık çerçevesinde bunu kendimce açıklayabilirim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi beynin pek çok bölgesini aktive ediyor. Yaşlanmayı, beyin yaşlanmasını engelliyor. Zaten bilgi demek arkadaşlar, sürekli yeni şeyler öğrenmek demek, gelişmek demektir. Gelişmek demek genç kalmak demektir. Ve genç kalmak demek arkadaşlar daha uzun yaşamanız anlamına gelir. Bir başka etkisi bahsetmiştik önceki maddelerde, mutluluk hormonu salgısını artırır. Dopamin salgısını çok güzel şekilde artıran bir aktivitedir kitap okumak. E bu da tabii ki de siz mutluluk hormonu salgıladıkça daha uzun yaşamanıza, daha huzurlu bir şekilde yaşamanıza katkısı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. on beş. Yalnızlık duygusunu bitirir. Aslında dışarıdan bakınca kitap okuyan insanlar daha böyle yalnız gibi durur değil mi? Sanki toplumdan biraz daha izole olmuş, toplumdan kopmuş, daha kendi içine dönük gibi durmasına rağmen arkadaşlar bu maddeyi bizzat deneyimleyerek yaşadım.
Yalnızlık hissettiğim dönemlerde kitaplar en iyi arkadaşlarımdı. Ve kitap okudukça bu yalnızlık duygusunun resmen bir sis perdesi gibi dağılıp yok olduğunu fark ettim. Şimdi bununla ilgili biz video da çektik aslında, kitap olarak değil fakat tek başınalık ve yalnızlığın birbirinden farklı nelerdir isimli bir video çekmiştik. İşte tek başınalığa, tek başınalık mertebesine çıkmanızı sağlayacak çok güzel ee, arkadaşlar maddelerden bir tanesi de kitap okumaktır. Yalnızlığı yok eder, sizi tek başınalık mertebesine bir adım daha yaklaştırır. on altı. Arkadaşlar bu on altıncı madde kaynaklarda yok. Bu benim kendim eklediğim, kendi deneyimlerime dayanarak e, faydalar arasına kattığım bir madde olacaktır. Düşünce gücünü artırır. Şimdi düşünce gücü nedir arkadaşlar? Metafizik manada bakarsak düşüncenin gücü, bilinçaltının gücü denilen şeyler vardır. Şimdi düşünebildiğiniz, hayal edebildiğiniz ve inandığınız şeyi hayatınıza çekersiniz diye bir madde vardır bilirsiniz. Bunu metafizik kitaplar okuyanlarınız çok daha iyi bilecektir. Şimdi kitap okuyan insanın tabii ki de algıları daha da açılır arkadaşlar. Ee, düşünce sistemi gelişir, hayal kurma becerisi çok daha üst düzeye e, gelir ve duygu durumu çok daha gelişmiştir. Böyle olduğunu düşünürsek işte bu bilinçaltının gücü dediğimiz olayı hayata geçirmeye, aktive etmeye sizce hangi tip insanın daha fazla e, yetisi, yetkisi olabilir? Tabii ki de kitap okuyan, okumayan insanlara oranla bu sırrı hayata çok daha kolaylıkla geçirebilecektir. Ee, on yedinci madde arkadaşlar, nöron yollarını geliştirir. Bu çok önemli bir maddedir. Beynin biyolojik yapısını değiştirdiği e, nörologlar tarafından tespit edilmiştir. Bilimsel olarak bu artık kanıtlanmıştır arkadaşlar. Beynin yapısını değiştiriyor kitap okumak. Sizin nöronlarınız geliştikçe, nöron yollarınız yani sinapslarınız, sinaptik bağlantılarınız geliştikçe siz artık bambaşka bir insan oluyorsunuz. Üst insan seviyesine ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu örnekle açıklayalım. Nöron yolu nedir arkadaşlar? Mesela araba kullanmaya başladınız. İlk kullanışınızda işte gaz neredeydi, pedal neredeydi, şu neredeydi falan filan her şeye dikkat edersiniz. Güzel sürebilmek için.
Bir ay sonra durum nedir? Artık hiçbir şeye bakmazsınız çünkü her şey refleks haline gelmiştir. İşte bu refleks haline gelmesi, nöronların gelişmesi, nöron yollarının artık böyle ince iplikken, tabiri caizse örnek veriyorum, artık bir otoyola dönüşmesi neticesinde bu nöron bağlantıları o kadar kuvvetlenir ki siz araba kullanmanın nasıl bir şey olduğunu düşünmezsiniz, sadece kullanırsınız. Yürümek de öyledir. Bisiklet sürmek, yazı yazmak, artık bunlar otomatikleşmiştir. Konuşmak da öyle bir eylemdir arkadaşlar. Nöron yollarınız ne kadar güçlüyse o kadar iyi de konuşursunuz. Yaptığınız her işi daha iyi yaparsınız. İşte kitap okumak bu sinapsları, nöronları öyle bir kuvvetlendirir ki arkadaşlar, siz artık üst insan olma seviyesine geçebilirsiniz. Bunun en iyi örneklerinden biri, belki de benim bildiğim en iyi örnek Atatürk'tür arkadaşlar. Bildiğimiz okuduğu beş bin kitap neticesinde artık nasıl bir seviyeye geldiğini sizler de e, biliyorsunuz. Bunu e, görmek gerekir. on sekiz arkadaşlar, kitap okumak kendimizi keşfetmemizi sağlar. Bu da benim tanımımla arkadaşlar biraz daha tasavvufi bir e, boyuttur, tasavvufi bir faydadır. Kendini bil, kendini bul, kendi özüne dön e, tabirleri var ya bizim sürekli ve sürekli bütün videolarda e, bahsettiğimiz, vurguladığımız. İşte kitap okumak insanın kendini bilmesini, kendini bulmasını, özüne dönmesini arkadaşlar çok güzel e, oranda sağlar. Çok güzel bir e, faydadır arkadaşlar. Kitap okumak bu yolda ilerlemek için mükemmel bir adımdır. Bunu da sizlere söylemem gerekiyor. on sekiz madde, her biri birbirinden değerli, her biri birbirinden önemli, tam on sekiz madde ve kendi içinde de pek çok farklı dala ayrılmakta. Belki de on sekiz maddenin içerisindeki ara başlıkları da sayarsak belki de arkadaşlar yüz tane farklı anlama değinmiş olduk biz bu videoda. Tabii bilmediğimiz, sayamadığımız, unuttuğumuz, gözden kaçırdığımız çok çok daha fazla sayısız e, önemi maddesi var arkadaşlar kitap okumanın. O yüzden lütfen ve lütfen kitap okumayı artık bir alışkanlık haline getirelim. Kitap okumak artık hayatımızda olmazsa olmaz bir arkadaşlar etkinlik veya boş vakit uğraşı demiyorum, gereklilik olsun. Şart olsun arkadaşlar. Bizim için okumak şart olsun ve kendinizin ne kadar farklı bir boyuta evrildiğini, nasıl mertebeler atladığınızı, nasıl farklı düşündüğünüzü, farklı bir varlık haline geldiğinizi okuduğunuz kitaplar neticesinde göreceksiniz. Şunu da söylemek istiyorum.
Kötü kitap yoktur arkadaşlar. Hani bazen derler ya, şu kitap iyi mi? İşte yok, hayır, o kitap kötü, okuma. Arkadaşlar böyle bir şey yoktur. Okuyacağınız en kötü kitap bile, en kötü yazarın yazdığı en kötü kitap bile size tek bir şey katsa, o tek bir şey bütün hayatınızı değiştirebilir. O yüzden bulduğunuz kitapları okuyun arkadaşlar. Farklı farklı kaynaklardan okuyun. Çünkü beyninizi şaşırtın. Değişik kaynaklardan okumak, değişik tarzları, değişik türleri okumak beyninizi çok farklı şekillerde çalıştıracaktır ve gelişime kendiniz bile inanamayacaksınız. Şeye de çok dikkat etmeyin arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle söylüyor. Ben de bunu bizzat yaşadım. İşte bunun yazarı ordinaryüs değil de profesörmüş. Yok işte bunun yazarı falanca doçent değilmiş de halktan sıradan birisiymiş. Yok alaylıymış falan filan. Bunlara takılmayın arkadaşlar. Ortada bir emek var. Bir çocuktan bile yeri geliyor çok fazla şey öğrenebiliyoruz. O yüzden kitabın yazarının kim olduğu tabii ki önemlidir ama çok fazla takılmayın. Size verdiği bilgi güzel, geçerli ve doğruysa, alabiliyorsanız, sizin için doğruysa o kitap güzel bir kitaptır. Yani takılmayın öyle ordinaryüs mü yazmış, şu mu yazmış, falanca mı yazmış. Kitap emek ürünüdür. Lütfen okuyunuz arkadaşlar. Bugün aslında e, bazı kitaplara da değinmek istiyordum. Fakat zamanımız kalmadı. Yine çok uzun bir konu e, ve video oldu. Uzun diyorum çünkü insanların algısı artık o kadar sıkılmaya müsait ki yirmi dakika, yirmi beş dakika veya yarım saat insanlar için çok uzun gelebilmekte. Oysa bize kalsa belki birkaç saat uzunlukta videolar yapıp paylaşmak isterdim. Fakat acele ediyoruz. Yani insanlar daha iyi anlasın, sıkılmadan izleyebilsinler diye biraz daha temel konulara ağırlık verip biraz daha hızlı geçiyoruz. Fakat yine de birkaç kitap ismi vereceğim arkadaşlar. Birinci kitap önereceğim, kesinlikle okuyun, baş ucu eseri diyebileceğim Tanrılar Okulu. Stefano Anna'nın yazdığı bir kitap. Tanrılar Okulu müthiş bir başucu eseridir. Anlayabilenler için tüm hayatlarını değiştirir. Bunun bir küçük versiyonu mesela Küçük Prens dediğimiz kitap, çocuk kitabı gibi görünse de pek çok sembolik anlatıma sahip olan mükemmel bir sırlar kitabıdır. Şöyle göstereceğim Bilinçaltının Gücü kitabı yeni başlayanlar için arkadaşlar, Joseph Murphy'nin yazdığı e, müthiş bir başucu eseridir. Bilinçaltınızı nasıl kullanacağınızı temel öğeleriyle gösterir. Ve arkadaşlar karakterinizi, hayata karşı olan bakışınızı değiştirmek ve güçlendirmek, geliştirmek istiyorsanız Marcus Aurelius gibi kendime düşüncelerde yazdığı gibi veya Stoacıların, Stoacılık felsefesini belirleyen diğer düşünürlerin arkadaşlar kitaplarınızı okumanızı tavsiye ediyorum giriş için.
Tabii ondan sonra çok daha detaylı kitaplara, daha böyle tasavvufi büyüklerimizin kitaplarına geçebiliriz. Onlarla ilgili de örnekler vereceğiz arkadaşlar. Gelecek videolarda bunları da detaylı olarak anlatacağız. Fakat şimdilik bu kitapları okumanızı tavsiye ederim. Metafizik anlamda kendinizi daha iyi anlamak ve metafiziğe e, giriş yapmak istiyorsanız arkadaşlar Joe Dispenza ve Louise Hay gibi yazarların kitaplarını önerebilirim. E, giriş için çok faydalı olabilirler. E, şimdilik aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Tabii ileride çok daha fazla kaynaklara değineceğiz. İnşallah Allah kısmet ederse, nasip olursa. Bugünlük konumuz buydu arkadaşlar. Kitap okumanın faydaları. Umarım beğendiğiniz bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, yorumlarda benim de aklıma gelmeyen farklı maddeler varsa lütfen belirtiniz. Çok teşekkür ediyorum. Benim için çok zevkli, çok güzel bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık ve hoşça kalın.